Yardımcısıyım. otuz yıllık Fatih Bey'le kardeşiz. Kendisi insanları üzmeyen, kırmayan, e, naif bir insan. E, tarih şehri, kültür şehri, e, termal şehri, eğitim şehri, ozanlar ve erenler diyarı Şirin Kırşehir'imize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, bildiğim kadarıyla Borsalar Birliği'ne genel sek-, emekli genel sekreterlersiniz.
Evet.
Ama bak, içinizde gençler de var ama nasıl emekli oldunuz?
Evet.
Onu da bilemedim ben.
Şeyden, E Y T'den.
E Y T'den oldunuz.
Eyvah. Bunlar yedi bin beş yüz.
Ee, arkadaşlarım şimdi Kırşehir'de sekiz yüz yıl önce Avrupa Orta Çağ yaşarken sekiz yüz yıl önce Ahi Evran Esnaf Teşkilatımız var.
Olup da çalışan da var.
otuz iki tane esnafın başı bunları eğitmiş ve donatmış. Onları e, esnaf ve e, zanaatkar haline getirmiş. Hanımı Fatma Bacı da Bacıyan Rum Anadolu Bacıları Esnaf Teşkilatı'nı kurmuş. Yetim ve öksüz kız çocuklarına önce zanaat öğretmiş, sonra onlara işler açmış, sonra evlendirmiş. Parayı da aile içindeki yirmi yedi tane vakıftan bulmuş ve onları bu hale getirmiş. sekiz yüz yıl önce burada Cacabey Gökbilim Medresemiz var. E, herhalde çok hızlı bir girip çıkmışsınız. E, burada roket tasarımı yapılmış, matematik, tıp ve astronomi okutulmuş. sekiz yüz, edebiyat dilinin Farsça olduğu bir dönemde sekiz yüz yıl önce Aşık Paşa'mız Garipname'yi Türkçe yazmış. Türbesi Ankara yolu üzerinde. Ahmet-i Gülşehri Mantık-ı Tayr'ı Türkçeleştirmiş. E, mezarı burada. Yunus Emre de e, Duru Türkçe ile insanlara moral vermiş. Onun da Türkiye'de on üç yerde, Azerbaycan'da üç yerde makamı var. Bizim de Kırşehir'de makamı ve mezarı var. <clears throat> Kırşehir'imizde Neşet Ertaş'ımız var. Zamanımız olmadığı için götüremiyorum. Neşet Ertaş'ın Gönül Sultanları Kültür Evi var. Android'den bir heykeli var. Küçük yaşta annesini kaybettiği için